Ekranın kilidi kapandı. Özür dilerim. Evet, yüklendiler. Şimdi bunları buraya koyabilirim. Bakar mısınız? Sanrio Wallpaper, Talking Hello Kitty, Hello Kitty, işte böyle bir şey. Sanrio sticker. Bu WhatsApp olarak. Şimdi bakabilirim. Evet, bastım. Tabi inşallah reklamsız izin ver. Hangisini yapsam? Bunu yapıyorum. Ok. Add to WhatsApp. At. ADD. Yüklendi mi? Bakalım arkadaşlar. WhatsApp. Evet arkadaşlar, bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yüklenmiş. Çok güzel. Şimdi buradan çıkıyorum. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim ve daha demin ekranım kilitlendiği için yine çok tekrardan özür dilerim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.